Haruncuk varmış.
Böyle hikayeler oku, git Altar oku bunları dinlesin.
Bir küçücük.
Böyle gülersin işte. Anca çalışırken saldırırsınız. Başka işiniz yok ki.
Ama sen var ya bu hafta yazılacağını bile göremeyecek kadar körsün.
Ya Allah Allah, ben senin gibi korkmuyorum aslanım. Senin gibi korkmuyorum ben.
Harun, senin ektiğin bitkilerden not çıkmış. <laughs> Sulayınca not açıyormuş Harun.
Çok mu komik Altar? Ha?
<laughs>
Gördük Dilay'ın yaptıklarını. Gördük Kaan'ın yaptıklarını. Erkek. Erkek.
Ama.
Anca saldırırsın böyle.
Kurnaz.
Hadi hadi işinize bakın.
Kurnaz.
Kaç.
Söyle yavrusu söyle.
Kenara kaç.
Söyle dinlesin abin seni söyle.
Aç abi, ben alıyorum.
Kurnaz.
Bismillah.
Erkeksiniz ya, delikanlısınız ya. Başka hiçbir şey demiyorum size. Kendi izleyicinize sorarsınız kim saldırmış. Altar geldi saldırdı. Hiçbir şey dememe rağmen. Ondan sonra sükunet ortamı diyorsunuz. Korkudan ölüyorsunuz. Korkudan. Dışarısı için korkudan ölüyorsunuz.
<laughs>
Kendisi korkudan ölüyor, gelmiş bir de korkudan ölüyor.
İnsanları galyana getirin.
Boş ver, bizim muhatabımız değil ya.
De olsa insanlar sizi seviyor değil mi?
Şey yaptı ortada bak.
Destekliyorlar sonuna kadar.
Bize sormadan oraya saldırdı bak.
Nereye?
Oraya bir şeyler dedi.
Siz yiyin için diye ellerinden geleni yapıyor insanlar.
Nereye
Belki de 600 lira, 700 liralık maaşları var insanların.
dikmiş abi?
Fark etmez, ne yapıyorsa yap.
Gariplerimin.
Ne yaparsa yapsın.
Sırf size gönül verdikleri için.
Al.
Burada çalışıyorum.
Gel.
Geldin laf attın.
Kaçma arkadaşım.
Oraya gittin, oraya kaçıp diyorum.
Kurnaz.
Bak
Ne oldu abilerin?
Buket sana ne diyor biliyor musun?
Oraya gitmiş.
Kaynana diyor. Kaynana az Altar.
Sen sağ döne.
Kaynana az.
Kaldır toprağı.
Abilerin seni
Bak.
İki kişi saldırıyorsunuz bak.
Altar zaten öyle açıyor bak,
yazacağı için,
Ben
gördün mü?
İş yapıyorum iş.
abilerin seni
açıyorum Kaan, sen oraya şey yap.
1,5 saattir burada
yazacağı için
Ben burayı düzlüyorum
çalışıyorum.
seni şu an kurtarmaya
böyle.
Hiçbir zaman size saldırmadım.
gelmiyorlar.
Geldiniz dışarı çıktınız bana saldırıyorsunuz.
Bak abilerin seni yazacağı için şu an seni kurtarmaya gelmiyorlar.
Yazacaksınız. Korkudan ölüyorsunuz. Yazın diyorum.
Arkada.
Yazın.
Güzel.
Yazın.
Şey yani.
Tamam.
Yazın diyorum.
Tamam ağlama ağlama.
Erkeksiniz yazın.
Ağlama.
Gönderebiliyorsanız gönderin hadi.
Ağlama.
Gücünüz yetiyorsa.
Ağlama.
Ağlama bebek.
Hah bak gördün mü?
Ağlama.
Saldır saldır ondan sonra kenara.
Ağlama.
Saldır saldır ondan sonra kenara.
Ağlama.
Delikanlı olun oğlum az bir şey. Delikanlı.
Ağlama.
Sevenlerinize bari layık olun.
Sen de delikanlı değilsin yok.
İnsanlar koşulsuz şartsız sizi seviyor burada.
Ağlama.
Bebek.
Bak lan.
Az bir şey delikanlı olun.
Ağlama.
Ağlamaymış. Yanındakilere bak sen. Biberonları ver onlara.
Taklacı güvercin.
Ağlama.
Öyle bir korkuyorsunuz ki dışarı çıkmaya bile korkuyorsunuz.
Ver ver çizgiden.
Ağlama.
24 saat dışarısı
Çizgiden şaştın.
Kaçtı mı lan?
dışarısı.
Abi, aa bak çizgi burada bak.
İnsanları galyana getirmek için elinizden geleni
Ağlama.
Bak burada, sen buradasın.
yapıyorsunuz be.
Gördün mü?
Korkmayın oğlum bu kadar korkmayın.
Bak seni yazacak olan abin çıktı bak.
Allah'ın verdiği canı Allah alır. Başka kimse almaz. Korkmayın.
Seni yazacak olan abin çıktı bak.
Adamlar korkudan ölüyor ya.
Öyle. Korkacak.
Burada gıkımı çıkarmamışım. Diyor ki laf attın oraya kaçtın diyor. Ulan zaten buradayım ben.
Gel buraya Semih çabuk. Gel buraya çabuk.
Gidin siz köftecide şarkı söyleyin birbirinizin gözünün içine bakarak.
Tut.
Harun ben sana demedim mi böyle ipsiz sapsızlarla tartışma diye? Onlar saldırırlar.
Harun emir mi alıyorsun sen? Ha?
Onlar saldırırlar.
<laughs> Harun emir mi alıyorsun ha?
Onlar çünkü hiçbir şekilde lafların
Yine kulağını
Ha?
yüzsüzler ya.
çektiler çocuğun.
Bak abilerine
Yine kulak
Adamlar neler yapmış.
özen Semih.
yine kulak çekildi.
Al eline kazmayı çalış biraz. Elin iş görsün. Çenende kap.
Yine kulak. Harun ben sana demedim mi Harun?
Hadi.
Siz sapsız bunlar. Ne kadar yüzsüz olduklarını biliyoruz biz.
Semih. Kurediline diye ne zaman değiştiriyorsun tabelayı? Sinema Kurediline. İyi olur bence.
Saygısız çocuk.
Çok iyi olur.
Ha, bu olunca saygısız.
Çok iyi olur.
Tabii.
Saygısız çocuk.
Saygısız.
E zaten
Saygısız.
Ne güzel değil mi döngü Semih?
Kuretilay'ın selamı da varmış.
Buradan sesleniyorsun sevenlerine. Ne istiyorsan getiriyorlar ne de olsa değil mi Semih?
Başka tırmık yok mu ya Kaan?
Bir de şey var.
Seni seviyorlar ne de olsa. Reissin ya sen.
Öbür geniş olan var.
Kimisi 600 lira maaş alıyor,
Ha?
Ona da birisi yapsın abi.
kimisi 800 lira. Seni sevdikleri için buraya geliyorlar.
Geniş olan mı?
Sen de ne olsa yapın, onu yapın. Ne güzel keyfe keder.
Ya gitme
Oyun yapıyorsun, herkese alet etmeye çalışıyorsun.
korkusu var.
Tabii çözümü bulmuşsun Semih. Yarış kendine.
Bak bir de eğiliyor iş yapıyormuş gibi. Halbuki hiç anlamaz.
Çok iyi ya.
Hiçbir şeyden anlamaz.
Harun!
Ya bir insan ancak konuşur ya.
Hanım evladı. Hanım evladı.
Ya bir insan ancak boş konuşur. Hiçbir elinden iş mi gelmez?
Ya o kadar korkuyorlar ki dışarısı için.
Tuncay niye?
Hanım
Arkadaşım
Bunlar niye kapıya
evladı çocuk.
Ütopya'ya başvuruda bulunuyorsun.
çıkıp laf atıyor?
Elinden hiç mi iş gelmez be adam? Elinden bir tane iş gelsin ya.
Grup olsa bu kadar
Abi adam soğuk
O kadar ha, grup
birbirlerini korumazlar ha.
günlerde sadece kendisinde UFO var.
olsalar bu kadar girmezler.
Hanım evladı ya çocuk.
Grup olsalar bu kadar girmezler.
Hayır soruyorlar.
Aman üşümesin.
Bunlar bayağı büyük.
Senin yeteneğin ne?
Adam soğuk suyla yüzünü yıkamıyor ya. Sıcak suyla yıkıyor ki hanım evladı aman bir tarafı üşür.
Abi senin yeteneğin ne diyorlar? Konuşmak diyor. Fark ettik oğlum onu.
Olips bunlar.
200 gündür fark ediyoruz konuştuğunu.
Kaan var ya abi.
Aa, insanın elinden bir tane iş gelmez mi ya?
Kenardaki topraklardan gülüm al üzerine bol bol at. Ha.